Geçenlerde soruyorlar. Neden bu kadar çok, neden bu kadar çok başarılı olduğunu, bu başarının sırrının amacı ne? Bunlara eğer düşünüyorsan hiçbir şekilde başını kafa yorma. Çünkü nedenini söylemiyorsun. İlginç bir şekilde farklı yöneltilerimizin bir kağıdına aktarmamız farklı bir şekilde ilginç bir durumda geliyor. Bakın burada hemen kağıtları şimdi şey yapalım, böyle bakın kağıtlardan bu şekilde köpek yapacağız şimdi. Bu, bu videoda arkadaşlar sizlerle kağıtlardan köpek yapımı oynayacağız. Bu şekilde şöyle gösterelim. Bir dakika. Öncelikle şuradan hemen katlıyoruz. İkiye katladık. Ondan sonra şöyle üçe katlayacağız. Evet. Ve bu, bunu da yaptıktan sonra evet, köpeğimiz hazır. Bu şekilde şey, kulakları da çok tatlı oldu. Kağıttan köpek yapımı bu kadardı arkadaşlar. O zaman neyse. Şimdi hoşçakalın diyorum. Görüşmek üzere, bay bay.